Yaklaşık 6 yıl önce Gadgets isimli bir teknoloji sitesinde ilginç bir video yayınlandı. Videoyu yayınlayan kişi sitenin editörlerinden biri olan Johnny Kiahbişler'di. Ancak yayınladığı video kendisine ait değildi. Yazdığına göre bir sabah uyanmış ve posta kutusunu kontrol ederken içinde DVD olan bir pakete rastlamıştı. Varşova'dan postalanmış ve Johnny K adına gönderilmişti. İadesi yoktu. Üzerinde uzun bir alfanümerik dizi vardı. Johnny önce bunun bir ürün anahtarı olduğunu düşündü. Zaten videonun gönderildiği tek insan o değildi. Hatta paylaşan ilk insan bile değildi. Daha önce de birkaç kullanıcı bu videoyu paylaşmış ancak ilgi görmemişti. Johnny bir yazılım ya da oyun olduğunu zannettiği DVD seyrettiğinde bunun rahatsız edici bir video olduğu gerçeğiyle yüzleşti. İçinde şifreler, gizemli koordinatlar ve Morse kodu olarak tanımlanan yanıp sönen gizemli mesajlar olan ürkütücü bir videoydu. Siyah beyaz video ıssız bir ormanda terk edilmiş gibi görünen bir binada çekilmişti. Ana karakterse 4 asır öncenin veba doktorlarının giydiği kostüme benzer bir kostüm giymişti. 17. yüzyılda Fransa ve İtalya'daki bazı doktorlar hava yoluyla bulaşan hastalıklardan korunmak adına bu tip gagalı maskeler takıyorlardı. Gaga genelde ot, saman ve baharatlarla dolduruluyordu. Kameraman bu adama doğru ilerlerken adam sağ elini kaldırıp parmaklarıyla önce 3, daha sonra 1 ve en sonunda 2 işareti yapıyordu. Ardından sağ elindeki yanıp sönen ışıklı mekanizmayı gösteriyordu ve yanıp sönen ışıkla koordineli bip sesi beliriyordu. İlk izlenim mekanda yalnızca kameraman ve kostümlü adamın olduğu yönündeydi. Adamın elinde tuhaf, yanıp sönen ışıklı elektronik bir eldiven var gibiydi. Ya da bu bilgisayar efektiydi. Tıslama ve vızıltı sesleri video kaydına korkunç bir hava vermiş, ürkütücü bir ambiyans yaratmıştı. Video hızla popüler oldu. Zamanla içine gizlenmiş olan bazı şifreler ortaya çıkacaktı. Johnny videonun gerçekte ne anlatmak istediğini merak etse de bunun üzerine pek gidemedi. Zaman harcamadı. Videoyu paylaştı ve üyelerden herhangi birisi bir ipucu keşfederse bunu kendileriyle paylaşmasını istedi. Johnny İsveç'te oturuyordu. Videoyu gönderen kişi teknoloji sitesine girmiş ve adresi oradan almıştı. GadgetZ.com'da sitenin hem ABD hem de İsveç adresleri yer alıyordu. DVD gönderen esrarengiz kişi nedense İsveç'i tercih etmişti.
Video yalnızca bir gün sonra Reddit'teydi. Reddit üyeleri videoyu izledikten sonra kendi aralarında videoyu deşifre etmeye çalışanlar 7 gün sonra ölecekler tarzında şakalar yaptılar. Ancak bu olay sandıklarından çok daha ciddiydi. Videodaki isimlerin kimler olduğu hiçbir zaman bilinemedi. Ancak mekan hakkında sağlam bir tahmin vardı. Burası muhtemelen Varşova'nın güneyindeki eski Zofiówka sanatoryumuydu. Videoyu izleyen Polonyalı bir kullanıcı ilgili yere gitti. Dikkatini çeken ilk şey pencere ve duvar yazılarıydı. Kasım 2013'te bu mekanda çekilen bir fotoğrafta duvardaki yazılar yoktu. Yani bu gizemli video Kasım 2013 ile videonun yayınlandığı tarih arasındaki bir zamanda çekilmişti. Video Johnny paylaşmadan önce zaten tam 13 kez paylaşılmıştı. Yani Johnny videoyu paylaşan 14. insandı. Tarihler Mayıs 2015'i gösterdiğinde paranormal olayları yayınlayan bir forumda gizli mesajlar, uzaylılar mı dersiniz ha başlığıyla yayınlanmıştı. Video Dropbox bağlantısı üzerinden internete sunulmuştu. Daha da ilginci, videoyu paylaşan kullanıcı bunu bir parkın bankında bulduğunu iddia ediyordu. Videoyu üçüncü paylaşan kişi AETBX isimli bir YouTube kullanıcısıydı. Kullanıcı videonun başlığını şöyle yaptı. Yani Muerto. Muerto İspanyolca ölüm demek. Açıklama ise şuydu. İspanyolca bir yılınız kaldı demek. Kullanıcı videoyu yayınladıktan 5 ay sonra video patladı. Binlerce insan yorum yaptı. AETBX 5 aydır izlenmeyen videonun neden bir anda ilgi görmeye başladığını anlayamamıştı. Bunu videonun altındaki insanlara sordu. Bu videoya nereden ulaştınız? Neden herkes bu videoyu izliyor? İnsanlar her şeyi onun yaptığını düşünüyorlardı. Ancak AETBX bu iddiaları reddetti. Washington Post onunla iletişime geçtiğinde kendisini İspanya'dan Daniel olarak tanımladı. Videonun tanımadığı bir kız tarafından e-posta aracılığıyla gönderildiğini iddia etti. Video 3 hafta içerisinde 200 bin izlenmeyi geçti. Şu anda 9 milyona yaklaşmış durumda. Videoyu üçüncü paylaşan isimse Parker Wright'tı. Onun yaptığı paylaşım aynı zamanda videoya bir isim kazandırdı. Bu isim videonun içindeki gizli mesajlardan biriydi. AETBX gibi o da videoyu YouTube'dan paylaşmış ve başlığına şunu yazmıştı. 11B X 1371. Keşfedildikten sonra video bu isimle anılmaya başladı. Günümüzde de bu isimle biliniyor. Wright açıklamaya da dinliyor musun yazmıştı.
Parker videoyu paylaştıktan 2 hafta sonra Johnny videoyu siteye yükledi ve olay viral oldu. Parker Wright'ın videosu da günümüzde 4 milyon izlenmeyi aşmış durumda. Şimdi akıllarda tek bir soru vardı. Videodaki gizli işaretler. Spektrogram oluşturma yazılımları aracılığıyla video derinlemesine incelendiğinde videonun sesinde bir kafatası görüntüsü gizlendiği, birkaç kodlanmış mesaj yerleştirildiği anlaşıldı. Videonun kareleri tek tek izole edilmiş ve daha sonra birbiri üzerine yerleştirilmişti. Kartalın kalbine bir ok sapla sözleriyle birleşik bir görüntü oluşturulmuştu. Çok bilinen şifreleme sistemleri kullanılarak videonun içine mesajların yanı sıra işkence görmüş ya da sakat bırakılmış bazı insan görüntüleri de yerleştirilmişti. Slasher ve The Bunny Game gibi bağımsız korku filmlerinden alıntılar içeriyordu. İçindeki bir görüntü gerçek bir suç mahalli fotoğrafına benziyordu. Bu 1960'larda Boston çevresinde 13 kadını öldüren Boston canavarının kurbanına benziyordu. Bir başka karede bir Morse kodu dizisi vardı. Dikkatli bakıldığında bunun bir anagram olduğu anlaşılıyordu. Başkanı öldür. Videonun bir başka karesinde Beyaz Saray'ın coğrafi koordinatları yer alıyordu. O yıllarda Başkan Barack Obama olduğu için Obama'ya yönelik bir suikast tehdidi olup olmadığı merak edildi. Ancak daha sonra böyle bir durum olmadığı anlaşıldı. Bu belki de biyoterörizmdi. Kod çözücüler ses dosyalarında vızıldayan sesin spektrogramında zaten ölüsün yazan bir metin keşfetti. Şifreli metinlerden birisinde şöyle yazıyordu. Yeni bir düzen doğuyor. Ya katılacaksın ya da düşeceksin. Virüs çok uzaklara yayıldı. Durdurulmalı. Bize katıl. Kartal enfekte edilen hastalığını yayacaktır. Biz antivirüsüz. Dünyanın bedenini koruyacağız. Bir kullanıcı şu yorumu yapmıştı. Skrillex, Illuminati ve şeytani konulara olan ilgisiyle tanınan bir DJ. Mayıs 2015'te çıkardığı Red Lips adında çok bilinen bir şarkısı var. Şarkının video klibi YouTube'da çok fazla izlendi. Belki de bu bir reklam kampanyasıdır. Çünkü sanatçı 2011'de bir otel odasından içinde yeni albümünün olduğu dizüstü bilgisayarının ve sabit disklerinin çalındığını açıklamıştı. Belki de bu CD o CD'dir ve olay Skrillex'in PR çalışmasıdır. Videonun çekildiği yer olan Polonya Otwock'taki Zofiówka Sanatoryumu 1908'de açılmış bir tesisti. Burada Otwock ve çevresindeki Yahudi cemaatinin imkanları kısıtlı olan üyelerine psikiyatrik tedavi veriliyordu. Holocaust'ta hastalar ve personel tesisten çıkartıldı ve kimisi vuruldu, kimisi de Treblinka'ya gönderildi.
Savaş sona erdikten sonra tesis gençlere hizmet vermeye başladı. 80'lerde ve 90'larda birçok uyuşturucu hastası burada tedavi edildi. 90'ların ortalarında tesis bir daha açılmamak üzere kapatıldı. Sayısız internet dedektifi, kriptograflar ve paranormal araştırmacılar genel anlamı çözmek için aylarca çaba gösterdi. Bir mesajda şöyle diyordu: Bazıları deniz kabuğu arar, bazıları sörf yapar, bazıları da dalış yapar. Pigpen şifreleme yöntemi kullanılarak gizlenen bir metinde Latince bir cümle vardı. Latince, erkekleri hedeflemek anlamına geliyordu. Aylar sonra Parker W. Wright isimli bir kullanıcı videonun kendisine ait olduğunu açıkladı. Bulmacanın gerçek sahibi olduğunu kanıtlayacağını söyledi. Ancak devamını getiremedi. İddiasını destekleyecek hiçbir kanıt sunamadı. Ta ki Ocak 2016'ya kadar. Haftalar sonra düzinelerce taklitçi YouTube'a veba doktoru kıyafeti giyerek çektikleri videoları yükledi. Hepsi 11BX 1371'in popülaritesinden faydalanmak istiyorlardı. Ocak 2016'da Parker Wright videonun kendisine ait olduğunu kanıtlamak adına önce videonun açıklama kısmındaki "dinliyor musun" ibaresini "izliyor musun" olarak değiştirdi. Daha sonra Johnny'ye gönderdiği CD'dekine benzer seri numarasına sahip bir başka CD'yi gösterdi ve ardından yeni bir video yayınladı. Bu video ilkine göre daha sessizdi. Açıklama kısmında şöyle yazıyordu: Onların yalanları muhalefetimizin kilidini açıyor. Aynı yerde aynı kostümle çektiği bir video. Video yine siyah beyazdı. Aralara efektler eklenmişti. Önce sanatoryumun dışından, ardından içinden kareler vardı. Videonun son çeyreğinde veba doktoru kostümlü kişiye yüzü bandajlarla kaplı beyaz elbiseli bir kadın katılıyordu. Parker Wright bu videoyla her şeyi kendisinin planladığını kanıtlamış mıydı? Videoda yine gizlenmiş mesajlar vardı. Sadece kendim için konuşuyorum. Aynı zamanda Andres Serrano'nun 1987 tarihli idrara batırılmış küçük plastik haç fotoğrafına atıfta bulunuyordu. Johnny, Wright'a ulaşıp neden onca insan arasından kendisini seçtiğini sordu. Aldığı yanıt Johnny'yi pek tatmin etmedi. Çünkü Wright bu soruya doğrudan yanıt vermedi. Yalnızca Johnny'nin kendisinde kartviziti olduğunu ima etti. Wright muhtemelen Johnny'yi bir fuarda görmüş ve kartvizitini almıştı. Johnny'ye göre bu Vegas'taki CES'ti.
İçeriğin ürperticiliği sebebiyle birçok insan videonun bir şaka ya da bir ticari kuruluşun viral pazarlama hamlesi olduğunu düşündü. Bir kısımsa bunun bir öğrenci filmi olduğunu iddia etti. Wright 3 hafta sonra The Daily Dot'a röportaj verdi. Muhabir Mike'a şunları aktardı. Ben Polonya'da yaşayan bir ABD vatandaşıyım. Yayınladığım video bir sanat çalışmasıydı. Sanıldığının aksine ne birilerine karşı bir tehditti, ne bir suikast girişimiydi, ne de terör eylemi. Yalnızca kriptografiden ilham alan bir sanat projesiydi. Her şeyi bitirdikten sonra ikisi Polonya'daki bir metro ve parka bırakılmak üzere, biri de 4chan'e gönderilmek üzere toplamda 3 kopya hazırladım. Kostümü ve diğer her şeyi kendim tasarladım. Buradan bana inanmayanlara meydan okuyorum. Eğer hala benden şüphe duyuyorlarsa bu kostümün birebir aynısını yapmayı denesinler. Bu açıklamadan sonra AETBX isimli kullanıcının videoyu paylaşan sıradan bir kullanıcı olduğu ortaya çıkıyordu. Yine de bazı insanlar iki kostüm arasında farklılıklar olduğunu iddia ederek Wright'ın açıklamalarını reddettiler. Bilakis ikinci videoda farklı kostüm giymiş birisi olduğundan orijinal videonun sahibi olmadığı düşünüldü. Wright ise bu iddialara karşılık daha iyi bir pelerin tasarladığını ve bunu videoya koymak istediğini açıkladı. John Krahbichler ise Wright'a inandığını duyurdu. Söylemlerinin tutarlı olduğunu, videoyu onun yaptığına inandığını açıkladı. Belki de üzerindeki şüpheleri kendisinden uzaklaştırmak adına böyle bir açıklama yapma gereği duymuştu. Parker Wright yeni videolar yayınlamaya devam ediyor. En son 7 Nisan 2019'da bu videoyu paylaştı. Parker gerçekte ne amaçlamıştı? Bütün her şey açıkladığı gibi bir sanat çalışması mıydı? Öyleyse hedeflediği şeyi başarabilmiş miydi? İstediğini alabilmiş miydi bilinmez. Ama yıllar önce sanal ortamda büyük bir ses getirdiği bir gerçek.